Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Sevgili kardeşlerim, bugünkü dersimiz kaza namazları nasıl hesaplanır? Diyelim bir kardeşimizin 5 yıllık kaza namazı var. Bunu nasıl bir yılda tamamlar? Veya 10 yıllık kaza namazı var. Bunu nasıl bir yılda tamamlar? Onu anlatmaya gayret göstereceğiz. Malumunuz sevgili kardeşlerim, sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı olmak üzere 5 vakit namaz vardır. Bir kardeşimizin diyelim 5 yıllık kaza namazı var. Bunu nasıl bir yılda kılar? Onu anlatmaya gayret göstereceğiz. Diyelim sabah farzından sonra bir defa sabah namazının kazası kılarsa, sonra öğlen farzından sonra bir defa kılarsa, ikindi farzından sonra bir defa ikindinin kazasını kılarsa, akşam namazından sonra bir defa akşamın kazasını kılarsa, yatsı da hakeza öyle bir defa kaza kılarsa, bu kardeşimiz 5 yıllık kazasını 5 yılda bitirecektir. Ama sabah namazının önünde ve ardında iki defa kaza kılarsa, öğle de iki, ikindi de iki, akşam da iki, yatsı da iki, o zaman bu kardeşimiz 5 yıllık kazasını 2,5 yılda tamamlayacaktır. Veya diyelim sabah farzından önce veya sonra 4 defa sabah namazının kazasını kılarsa, öğle de öyle 4 defa, ikindi de öyle 4 defa, akşam da öyle 4 defa, yatsı da öyle 4 defa, o zaman bu kardeşimiz 1 yıl 2,5 ay sonra 5 yıllık kazasını tamamlayacaktır. Veya diyelim sabah farzının önünde ve ardında 5 defa kaza kılarsa, öğle de öyle 5 defa, ikindi de öyle 5 defa, akşam da öyle 5 defa, yatsı da öyle 5 defa kaza kılarsa, o zaman bu kardeşimiz 5 yıllık kazasını 1 yılda tamamlayacaktır. Bu kadar basit. Diyelim bu kardeşimizin 10 yıllık kaza namazı var. 10 yıllık kaza namazı varsa, 10 diyelim buraya, 10 yıllık kaza namazı varsa, tekrar bir defa kılarsa kaza namazı her birinde, o zaman 10 yılda bunu tamamlar. İki defa kılarsa, 2 yapalım bunu, o zaman 5 yılda tamamlar. 5 defa yapalım. 5. O zaman bu kardeşimiz 10 yıllık kaza namazını 2 yılda tamamlar. Peki 10 defa kılarsa o zaman bu kardeşimiz kaza namazlarını bir yılda tamamlar. Değerli kardeşlerim, Şafii mezhebinde malumunuz bir kişinin kaza namazı varsa sünnet namazı kılamaz. Onun dışında boş durması bile caiz değildir, haramdır. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Kaza namazlarımızı bir an önce bitirmeye bakalım. Bu kaza namazlarımızı ahirete bırakmayalım. Bazı kardeşlerimiz diyor ki kaza namazı yok, şu yok, bu yok, yok. Onlara kulak vermeyelim. Kaza namazlarımızı ihmal etmeyelim. Bir an önce bunları tamamlayalım. Özellikle Ramazan ayı bizler için bir fırsattır. Diğer aylar bizler için bir fırsattır. Ve bir insan, bir Müslümana kaza namazı yakışmaz. Bir Müslümana kaza orucu yakışmaz. Müslümana ne yakışıyorsa bizler de onu yapmamız lazım. Ya Rabbim hiçbir kaza namazını, hiçbir kaza orucunu üstümüzde bırakmasın inşallah. Ya Rabbim sizleri, bizleri her türlü beladan, her türlü musibetlerden muhafaza eylesin inşallah. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.